Arkadaşlar ben Çınar, şimdi korkunç asansör oynuyoruz.
Çınar.
Ne?
Aa, geldin mi?
Ha, öldüm ben.
Ölmedik ki, asansörde de oldun.
Ben niye buradayım?
Ölünce öyle en başa gidiyoruz.
Ben kostümümü değiştireyim mi?
Ha?
Biz niye asansördeyiz?
Bilmiyorum.
Aa!
<laughs>
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ben. Sen neredesin bir dur.
Aa, kafama tuğla yağıyor şu an.
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Ha, ben de seni gördüm. Merhaba.
Kafanı zıplarım ha.
Tamam.
Aya geldik.
Çınar dur.
Ne?
Hızlı koşma, bir şeyler olacak burada. Gitme.
Aa.
Bir şeyler olacak burada.
Aa, öldüm.
Çınar bir şeyler olacak. Sakın.
Aa.
Çınar bir şeyler olacak.
Aa.
Çınar burada bir şeyler olacak.
Aa. Bir şeyler mi?
Sakin ol.
Aa, öldüm.
Şimdi göreceksin.
Aa.
Ben seni izleyeyim.
Aa.
Öldü. <laughs> O sen miydin?
Aa. Aa.
Şimdi güzel bir.
Vadadadadadada.
Şimdi de bak ne oldu? Bak şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Bak işte öyle oluyor. Anne, anne.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? <laughs> Çınar neredesin?
Ne oluyor? Tamam anne. Korkunç asansöre girdim. Hadi katların bir tanesine basın.
Ben.
Aa. Ne oluyor?
Hayır bak. Bak geldik işte.
Girdik mi?
Hayır bu da dinozor çıkacak.
Biz nerede olacağız?
Biz asansörde olmamız lazım.
Asansörde olmamız lazım. Ravza.
Hı.
Ben korkuyorum, beni koru. Aa.
Dur. Neredesin?
Buradayım, burada.
Hı.
Korkuyorum.
Şöyle yapacağım.
Senin boyun niye o kadar uzun?
<laughs>
Çıkamıyorum da ya. Bakayım. Ne oluyor orada? Sen görebiliyor musun?
Bak. Görebiliyor musun? Dinozor geldi.
Çıkma, çıkma, çıkma. Çok ses var.
Çıkmıyor.
Sesi kız, sesi. Abi çok ses var. Beni koru.
Neredesin o zaman?
Ben daha oyunu bilmiyorum. İlk defa geldim. Buradayım, burada. En köşedeyim.
Ha, gördüm seni.
Ve sonunda. Nereye gidiyoruz? Adam altıma girdi.
Ha gel gel. Gel.
Ya yeter artık, korkmaya başladım. Çınar neredesin?
Ne oluyor lan?
Ben seni görüyorum.
En köşede ama.
Ha, gördüm ben. Çınar.
En köşede duruyorum ben.
Dur da hemen asansör açılacak. Hadi gidelim.
Asansör mü açılıyor?
Hı. Bak açıldı.
Aha. Hadi hadi.
Burada kaslı şeye yapacak.
Aha.
Bak.
İçeri mi gireceğiz?
Evet. Hayır hayır, içeri girmeyeceğiz.
Aha.
İçeriye girmeyeceğiz. Sen neredesin?
Ha?
Sen neredesin? Gel. Bak al.
Şimdi mi gidiyoruz?
Evet.
Girdim. En köşedeyim.
Dur ben seni koruyayım. Heh, dur.
Korkuyorum. O asansör içine girmesin.
Yok yok olmaz. Ben karşındayım.
Burada el var.
<laughs> Evet benim elim o.
Senin elin mi? Aha. Birisi benim kafama çıktı.
<laughs>
Ben de onun kafasına zıplarım. Yine mi kafamdasın sen ya? Adam kafamda. Kata mı geldik?
Hayır.
Di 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 di.
Bir yukarıya bir aşağı gidiyor bu da ya. Çınar.
Heh.
Karşında mıyım ben seni?
Evet. Ben sana geliyorum.
Ben kız zannettim seni.
Bu arada beni arkadaş eklemek isterseniz oyunx'e 11 e gönderebilirsiniz.
Geldik geldik geldik. Au, gidiyor.
Nereye bura?
Hayır karanlık oldu siren kafa. Sen neredesin?
Asansör içine mi gireceğiz?
Aha.
En köşedeyim. Koru beni. Ben niye büyüdüm oğlum?
Tamam. Allah.
<laughs> Korkuyorum. 2 saattir buradayım.
Ay pardon.
Senin paran kaç?
Bilmiyorum ben.
Bakayım. Oha. <laughs> Aynı paraya eşit durumdayız galiba.
Senin paran kaç?
Benim de bu.
Ha? 9 mu?
Ne oluyor? Çete lala yazıyorlar.
Çınar önün dönsene be. Önünü.
Dönemiyorum. Döndüm.
<laughs> Merhaba. <laughs> Sarılıyorum sana.
<laughs> Kafama tuğla düştü.
<laughs> Çok
Ben niye ölmüyorum abi? Aha.
Sen ne? <laughs> Asansöre bindik.
Neredeyiz? Asansör. Asansör kapandı mı? <laughs> Ben şu anda dünyanın en güvenli yerindeyim.
Aha. <laughs>
Kafam tuğlanın içine girdi. Beni koruyorlar.
Çınar.
Yeah. Hiçbir aşamaya girmeyeceğim. Bu ne yapıyor yanımdaki?
<laughs> Au.
Beni koruyun.
Ben aşağı düştüm.
Aşağı derken.
Bilmiyorum.
Backrooms'a mı düştün?
Ay en yukarıya çıktım.
Hı.
Oraya nasıl çıktın?
Ben de hiç bilmiyorum. <laughs>
İn aşağı.
İnemiyorum ki, kapalı. Dur ben kendimi...
Reset çek.
Tamam, reset çektim.
Ah.
1, 2, 3.
Geliyor geliyor. <laughs> Geliyor. Buraya gidebilir mi o?
Giremez.
Wow.
Işık. Çınar ışık aldım diye
<laughs> Aha girmiş.
Benim oyunum dondu.
Hani giremiyordu? Girdi işte. Aha. Adam kafamda doğup yere çakıldı.
Benim oyunum dondu. Benim oyunum dondu.
Dondu mu? Ben şuradan bir tane çekiç alacağım.
Bak bana, bak bana.
Bu ne oğlum?
Bak bana bak.
<laughs>
Bana bak.
Elimde çekiç. Sen kimsin oğlum?
Bana bak.
Kafana vururum ya. Ben senden daha korkunç.
Heh tamam, çalıştı.
Ben buradan kayamıyorum. Niye? Elimde...
Çınar.
Burada niye klavye gözüküyor abi?
Nerede?
Elimde çekiç var değil mi benim? Ne oluyor?
Lan ben oldum.
Ne?
Ben oldum o.
Ne oldun sen? Hayır. Hayır.
Çınar seni kovalamayacağım. Tamam.
Hayır.
Çınar. Şunları kovalayayım.
Ben öldüm. Elimde çekiç de yok. Çekicim vardı eskiden benim. Aha.
Onları öldüreceğim. Gel lan buraya, öldürdüm seni.
Aha.
Saklanmayın benden.
Rabıza beni öldürme. Seni gördüm. Bak karşındakini öldürme. Bak bunu öldürme.
Öldüm. Ya. Eşyalarım gitti.
<laughs> Eşyalarım gitti.
Eşyalarım.
Tabii gider. Aa, çok korkunç.
Çınar gelsene benim yanıma bir.
Senin yanına nasıl geleyim? Ben asansördeyim.
Hayır. Kendini boz.
Reset mi çekeyim?
Evet. Ve sağa doğru gel.
Gel.
Bak buradayım ben.
Neredesin?
Bak. Yana bak, buradayım. Çınar al bunları. Al bunları, girebilirsin.
Ben niye giremiyorum?
Ben bilmiyorum vallahi.
Ben giremiyorum.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben içerideyim.
Aha, şifre vardı burada.
Ben evet, o şifreyi çözersen giriyorsun. Seni öldürmeyeceğim. Şuradaki kızı öldüreceğim ben.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya elinde ne var ki?
Kırış var.
Kılıç mı? Kılıç kim ya?
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni ha.
Kılıç.
Ben girebiliyorum.
Kılıç. İlk önce ben gireceğim.
Ah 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 ah, bu kız giremiyor. Sen girebilirsin ama paran yok.
Ya ben giremiyorum.
Ama senin paran yok değil mi?
Bir dakika.
Senin dur, kafamdan çıkabilirsin.
Ya.
Hadi gel. Şöyle kafamdan içeriye gir. Kafama çık.
Sıfır açıldı.
Aferin.
Şimdi sizin kafanızı.
O canıma değsin. Çınar beni öldürme lütfen.
Bunları öldürüyorum.
Çınar.
Aha, kılıç savaşı. Aynen.
Çınar ben uçuyorum.
Bu bana dalıyor.
Çınar ben uçuyorum.
Bu bana dalıyor. Ana.
Çınar bak uçuyorum. D'ye bastığın zaman uçuyorsun.
Öldüm. Ha?
D'ye bastığın zaman uçuyorsun.
Bende o yok.
Bak.
Gidip alacağım.
Bak.
Bu da burada bekliyor.
Salak. Ben onu öldüreyim bir dur. Lan can git lan.
Ravza. Aa.
Ravzoş, Emre abin gidiyor.
Ha.
Çınar bırakın 2 dakika Ravzoş. Abini öpün, abin gidiyor.
Evet. Tekrar gel. <laughs> Oh yeah. <laughs> Kafa üstü. <laughs> Oha, elime bak.
Çınar, Ravzoş'u oynat, tamam annem.
Oynuyor zaten.
Aa, ama yanlışlıkla tableti kapatmışım ben.
Aa. Aa. Hamza ben uzaya gidiyorum. Siz neredesiniz? Uzaya çıkılmıyormuş.
Kapalı kapalı. Ya sen beni beklesene, bir oyuna giriyorum.
Şuna ben gireyim mi?
Hayır hayır.
Korkunç asinse.
Korkunç asil şövalye.
Kafasına
Çınar ben seni gördüm mü?
bulutlar ve uzay.
Ben girebiliyorum oraya. Lan ben neden giremiyorum?
<laughs>
Ya ben neden giremiyorum?
Bu ne lan? Oo! Roblox Premium lan.
Hayır canım gidiyor.
Nereye gitti?
Birisi beni öldürecek. Aa öldüm. Ya ona sakın dokunma. Geçen sen miydin?
Hangisine?
Bu mu?
Pembe üstü. Pembe üstülü. Evet o.
<laughs> VIP odasına gideceğim.
Yanındaki kız. Değil. Ha?
VIP odasına gideceğim. Ya. Aha, girilmiyor.
Of. Giremez.
Oh yeah. Girdim ben.
Çınar gel. Neredesin?
Oha çok aşağı. Elmas kılıç var.
Çınar ben oraya çıkamıyorum ya. Keşke şu silahı alsam da onları bir öldürsem.
Bak. Kafa üstü yatıyorum. Hadi korkunç paylaşımı yok. Neydi onun adı? Korkunç asansöre girek.
Evet.
Ben gidiyorum.
Ben kaydım.
<laughs> Yukarı çıkacağım.
Ben doink yapıyorum. Doink, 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 doink.
Sen neredesin?
Ben aşağıdayım.
Aha ben oyunda uçacağım Ravza. Ama ben niye öldüm? Beni öldürdü adam. Şimdi o şuraya gidip kılıcımı alacağım. Alayım. Alayım. Şimdi sizin kafanıza.
Sen girdin mi korku asansörü?
Hayır. O da gidebiliyormuş.
Aa! Dur ben çıktım.
Hayır, hayır, hayır. Aha.
Senin çıktın mı? Ben de senin yüzünden çıktım.
Aha. Aa, bir dakika ya. <laughs> Dünyanın en kötü yeri. Ben niye gittim ki oraya?
Ben giremedim.
Öldüm.
Çınar.
Ne? Benim zıplamam niye böyle oldu? Oyundan çıkıp gidiyorum ben.
Hayır.
Bay bay.
Bak durdu.
Başka oyuna gideceğim.
Gir. Bana ne?
Salladım. Don't.
Bakayım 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 bakayım.
Korkunç buton.
Kokuş bir ton.
Buton.
Onunla ben hızlı koşum var. İstediğim gibi hızlı koşum var benim.
Tamam sen de git o zaman.
Bende de var.
Şöyle gidelim.
Bende gitti. Ben de bastım.
Heh, geldin mi?
Hı. Çınar. Tabletim büyüdü mü acaba benim? Şey oldu diyor.
Evet. Aha butonu birisi basmış. Aha.
Sen de öl. Benim hızlı koşmam var Çınar.
Aha.
Çınar benim hızlı koşmam var.
Ben niye ölüyorum hep?
Çınar benim hızlı koşmam var.
Aha. Aha. Oğlum ne oluyor lan?
Koş koş.
Aha.
Öldün mü? Şu butonun üstüne çıksaydın keşke. Benim...
Butonun üstü mü var?
Evet.
Ya oraya mı çıktın?
Hayır ben koşuyorum.
Bu arada sen başka oyundasın.
Hayır.
O butona bakayım mı?
Aa, ben seni görüyorum. Yo, o da değilsin.
Aa, ben öldüm yanlışlıkla. Çınar, Çınar.
Aha.
Neredesin?
Bir dakika. Ben çıkıp senin oynadığın oyuna gideceğim.
Ne oluyor be? Au. Asansöre bindim.
Butona bin.
Hadi.
Gidiyorum, bekle bir ya. Aha.
Aa, ben öldüm. Çınar neredesin? Hangisi sensin? Ha, ben seni gördüm.
Aha.
Çınar, ben şu an başka yerdeyim herhalde.
Sen neredesin oğlum?
Arkadaşların yanındayım. Ben seni gördüm.
Senin yine şeyin var. Hızlı koşma.
Bu sen misin?
Sonra ne? Buldum.
Paraları alacağım ben. Buradan çıkış yok.
Ölüyordum.
Çınar benim peşime gel.
Oğlum bu ne?
Oktar'ın yanından gideceksin. Oktar'ın bak buradayım. Oktar'ın yanına. Bak burada.
Aa, şurada portal var.
Bak burada. Oraya giremiyoruz. Gel. Benim yanıma gel.
Aha. Zıpladım. Ben burada duracağım.
Av beni öldürdü yanlış.
Ne oluyor lan?
Doğdum ben.
<laughs> Sen beni mi öldüreceksin sen?
Sen beni
Öldüremez ki. Sen kimsin oğlum?
Ben öldüm.
Aha.
Kim bastı?
Dede at.
Geliyorlar. Ben hızlı gidiyorum.
Ben geldim. Bastım butona, bastım.
Aferin. Basamadım ki kırmızı.
Ah.
Bastım.
Ha, bastım.
Lan burada şey çıkacak ya.
Aha.
Lan birisi beni Allah!
Aha.
Öldüm ya.
Çok saçma bir oyundu.
Ya ben de öldüm. Hangisi sensin? Şu mu? Şu mu?
Buyum. Bak uzakta.
Ha, gördüm seni.
Aha. Git lan. Zahte. Aha. Oğlum ne oluyor? Hızlı çarpma var mı?
Ben öldüm yanlışlıkla ya, zıplayacaksın.
Zıplıyorum zaten. Ben niye buralarda oldum oğlum?
Ama ben Çınar zıplayan sensin değil mi?
Şu benim. Bitti dedi bitti bitti bitti.
Sen beni görüyor musun? Ha, gördüm ben seni. Merhaba. Ben yanındayım.
Aha. Ah.
Öldün mü?
O ne lan öyle?
O ışık yapıyor.
Öldüm.
Ben birisini çok. Ben buradayım.
O ne lan?
Bunlardan kurtul. Yani ölme diyor.
Çok kolay lan bu.
Evet, çocuk oyuncağı. Hem neden yaptılar ki?
Lazer takımları. <laughs> Lazer takımları diyor. Bastım.
Ben bastım. Bastım.
Bastım. Bu ne?
Hızlı koşma.
Hızlı koşma.
Ben ölmüyorum.
Aa, bir de bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ölsen sen.
Neden? Öldüm ben.
Bir dakika. İkisi. Sen niye ölüyorsun? Senin koşma özelliğin yok mu?
Var. Bak bu.
Hızlı koşma özelliğinle zıplasan oraya geçerdin. Böyle yavaş yavaş giderdin öyle. Aklına gelmedi mi?
Ama benim hızlı zıplamam yok ki. Aa, neden öldü?
Hı. Hızlı zıplama al. Hı.
Döneceksin burada.
O ne? Hızlı zıplama alsana.
Döneceksin. Benim hızlı zıplamam yok.
Ama o kadar param var.
Al.
Aldın mı?
Alamadım.
Kayıp mı etti? Yemek al ne oğlum?
Ben sevdim ya. Hem abime şarkı sen. Yaşa Mustafa yaşa. Ben geldim.
Ne oluyor lan?
Yaşa Mustafa.
Hı.
Bunlardan kurtulma.
Hı.
Çok kolay ya.
Oğlum yürü git.
Öldüm ben yanlışlıkla. Hani.
Hı. Büyük. Aha.
Buradan hızlı koşacağız. Gel, senin için yavaş gidiyorum ben. Ben neden hızlı koşuyorum? Sen neden durdun? Bak süre de öldü. Öldü. Kim bastı?
Hı, öldüm.
Burada zıplayacaksın. Ben gidiyorum valla.
Hı. Öldüm.
Öldüm ben de yanlışlıkla <laughs> zıplamadan.
Ya sen.
Oy du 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 du. Oy bakalım.
Ne yapıyorsun sen?
Gidiyor. Gidiyor bebeği oraya. Ben neden zıplıyorum?
Lan ben neredeyim? Bir, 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 bir.
Ha, sen zıplayansın. Merhaba. Adın Çınar yazan nerede?
Hı. Hı.
Koca kafa yazan.
Bu ne lan?
Koca kafa. Beni görsen arkandayım. <laughs> Senin kafana bak.
Aa, dur. Kafana zıplarsan zıplanmıyor ki.
<laughs> Buradan gideceğiz.
Kahve atmayın. Ne?
İşte ölecek.
Almayın. Kahve almayın diyor.
O yüzden gideceğiz.
Hı. Öldüm.
Ben ölmedim.
Beni el yakaladı.
Ben ulaştım bile.
El nerede?
Arkamda ben ama ulaştım bak. Lan ne oluyor?
Aa, elin üstünden zıplarsak hızlı zıplama alacağım ben.
Yok yok öyle olmaz.
Aha.
Ben neden koca kafayım?
Şap.
Öleceğim ya. Öleceğim ben.
Hızlı zıplama alınmıyor.
Bana ne, öleceğim.
Aa.
Öldüm. Sen de mi öldün? Ben de.
Hiçbir şey alamıyorum.
Ya acılara eğiliyor.
Şimdi param 500 olsun da hızlı zıplama alayım da o elin üstünden geçeyim.
Korkmuyorum. Yap. Ama ben daha ölmedim ki. O bir dakika yaklaşıyor.
Ama bu ne?
Öldüm mü? Ölmedim. Ben senin yanındayım.
Oğlum kim basıyor ona lan?
Bu Şirek.
O kişi mi lan?
Şirek o. Şirek.
Zıplıyor bile.
O Şirek.
Lan ben doğal olmaz.
Şirek bu Şirek.
Şirek'te. Yani son hamur ne?
Hızlı koşma. Ay zıplayamadım ya.
Ben oradan şimdi zıplayabileceğim. Hızlı zıplama alacağım.
Ama ben nasıl alacağım? Ben alamıyorum. Birisi ulaştı.
Oh yeah baby, oh yeah baby, oh yeah baby, oh yeah baby.
Oh baby, oh baby, oh baby. Bana bak bana. Aa.
Öldüm.
<laughs> Oh baby, oh baby, oh baby.
Ben niye kafam? Bu ne oğlum?
Oh!
Ah.
Öldü seni.
Sen şey üstüne çıksana.
Oh, ben öldüm yanlışlıkla.
Şeyin üstüne çıksaydın.
<laughs> Sen miydin?
Ha tamam ha.
Atoma, matoma, atoma ben karşılamak istedim.
Deprem mi?
Evet deprem.
Nerede duracağız?
Döneceğiz. Evet.
<laughs> Ben dursam bir şey olmuyor ki.
Evet ben de geliyorum. Yok ben döneceğim. Hızlı koşun lan. Hızlı koş. Au ölecek. Olsun.
Ben burada duracağım.
Lan ben neden? Ha. Au. Au öl.
Onu almasan daha iyiydi zaten.
Ama çok seviyorum onu.
Ben hızlı zıplama alacağım.
Ya. Bana da kullanttı.
Belki biraz sonra.
Çınar kulağına bir şey söyleyeceğim.
Neden?
Kim bastı?
Kim geliyor oğlum? Aha. Sushi. Neydi bunun adı? Aha.
Sushi ben öldüm.
Kafamın yanına düştü ya.
<laughs> Ben öldüm. Çınar söyleyeyim. Bak.
Aha. Kim bastı oğlum ya?
Burada merdivenlere tırmanacağız.
Aha. Aha.
Öldüm.
Beni kim itti lan?
Ben bilmiyorum vallahi, beni itmediler.
Kesin bu itti. Kafasına zıplayacağım.
Ben itmedim.
Şöyle.
Aha ben alacaktım ama.
Oha bayağı zıplıyormuş lan.
Kim bastı?
Oyuncular kaçın.
Bak.
Oğlum ne ki bu? Aha. Aha. Nereye gidin lan? Aha. Aha. Oh kafam yukarı çıktı benim.
Ben yukarıda mısın sen?
Ben yukarıdayım. Çok saçma oldu bu. Keşke şöyle bir şey gelse. O böyle hızlı koşmanın şey gelse de ben oradan bir zıplasam.
Öldüm ben yanlışlıkla.
Ondan sonra geçsem.
Ben öldüm.
Hadi basın hadi.
Ben bak.
Bu ne?
Para aldım. Para. Çok.
Siz niye oradasınız lan?
Ben yukarıya çıkabiliyorum, şuradaki yukarı.
<laughs> Oo, bana o gelseydi topların üstünden zıplardım. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Sen... Ben geçtim valla. Ben geçtim.
Ben çoktan geçtim ki.
Nasıl? Hı?
Aha.
Sen neredesin ya?
Aha.
Aa, nasıl gördün?
Aa. Kartın üstünden zıplayacağım. <laughs> Aa bir dakika.
Çınar ben bayağı korkuyorum. Sen lütfen ben senin yanına gideyim.
Tamam.
Neredesin? Ya neredesin?
Sen neredesin?
Ha burada.
Paraları topla.
Paraları ben neden alamıyorum? Dur ben aldım onu. Onu ben aldım. <laughs> Benim param bitmiyor. Onu bulmaya çalışacağız. Dur ben. Okları takip etmemiz lazım.
Ok yok ki ok.
Ben çıktım. <laughs>
Aha, buradan da çıkacağım.
Bir şey olmaz, bizi yakalayamaz.
Niye çıkamıyorum?
Çünkü kapılar kapalı.
Ben çıktım bu arada. O ne lan? Bu ne? Ne yapacağız?
Yerler kayboluyor. Ya birisi yerleri yapıyor ya.
Aha. Ben yukarı çıktım direkt. Ama zıplayarak.
Al ölecektim az daha.
Ben zıplayarak çıktım yukarı.
Az daha ölecektim ha.
Ne?
Lan ne yapıyor? Birisi hızlı koşuyor ya. İki kişi kazandı.
Aha. Bu ne? Taco.
Ben neden öldüm?
Beni niye ittiriyorsunuz lan? Aha.
Ya ben bu oyuna çıkıyorum ya.
Neden?
Öf, istemedim.
Tamam, ben çıkayım.
Başka oyuna gidelim. Benim dediğim oyuna gideceksin ama.
Kolay buradan mı gidelim?
Bu ne?
Şu.
Yok olmaz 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 olmaz.
<laughs> Neden?
Hayır hayır hayır. Hayır. Ay korkunç asansörü. Ay korkunç asansör diyorum.
Ben parkura gireceğim.
Ben de parkura
Aa, PUBG. <laughs>
PUBG istemiyorum ben PUBG.
Bir sonraki videoya görüşürüz. Bye.